Çok benim benim düşüncem benim düşündüğüm devlet her şeyi yaptı, yapacağını yapıyor da devlet de yanımızda evet, başımızda devlet. Allah <laughs> eksik etmesin <gülüyor> <gülüyor> ee, ama fırsatçılar var o fırsatçılar var. Allah bizi korusun bu kadar aynı düşüncede değilim eşimle zaten oldu bitti. Hı hı. Çünkü kendisi alışveriş yapmıyor. Ben gidiyorum alışveriş yapan benim. O bilmiyor fiyatları. Öyle de söyleyeyim size. Ben girdiğinde her kredi kartı, nakit paramız da olmuyor. İşte kendisi yanında Hani yalansa beni o şey yapabilir. Nakit paramız yok. Kredi kartıyla alıyoruz. Var mı yani şeyimiz. Aa neyimiz var? Elimizde ya, öyle oluyor ki. Açayım cüzdanımı göstereyim. 5 liram var. Kendisinde parası yoktu yok, akılından. Tamam ama... Benden para istedi. Hı hı. Yalan mı? Tamam ben o olan işte şartları öyle. diyorum ama devletimize, milletim şey bize hakaret de kimse... yok. Ben, ha? şart, yok, ben de hakaret, de yok. hakaret, Sadece yok. Sadece bir eleştiri var. Eleştiri de normaldir. Her vatandaşın hakkıdır. O dünya problem yaratma bir dünya şartlarında bir ekonomik şey var. Biz de onu yaşıyoruz dediğim gibi biraz bu dönemde biraz şükredip biraz daha tasarrufa gideceğiz. O kadar. Ben yani düşünmüyorum. Tasarruf zaten ediyorduk. Şimdi tamamen sıktık. Ee, şimdi dışarı gittiğimizde kendisi söylesin bir su bile almak istemiyorum. Artık suyun bile fiyatı ne kadar olmuş. Ondan sonra bir lokanta falan zaten hiç giden insan değildik. Bir çocuklarımıza tavuk döner alırdık. Artık kendisi söylesin onu da alamaz olduk. Ee, şimdi dışarı gitsem ben hesap yapıyorum ki evden ne koysam götürsem aman çocuklar dışarıda açım demesin bir simit bile almıyoruz. Kendisi yanında hani ama eşim çok e, şey e, ne derler ona e, Allah devletimize zeval e, vermesin. Diyor, başka ha. bir şey söylemiyor. Tamam biz de aynı şeyi Doğru. söylüyoruz. Ama böyle olmaz. Yani herkes e, koltuğunda rahat rahat otururken e, herkes çok güzel şekilde e, tatillerine giderken biz şu an kendisi söylesin. Dün telefon açtı bana söylüyor ki benimle